Acıları acımızdır.
Bir de vatandaşımız
Bir de vatandaşımız, yoldan geçen vatandaşımız.
o da niye orada yoldan geçiriliyor, o da ayrı tantana tabii. Yani dünyanın hiçbir tarafında böyle bir şey yok. Evet.
Dernekler taraftar oluşumuna geliyoruz. Konumuz herhalde bu. Biz Ultra Aslan olarak hani bu reklam değil de bilsin insanlar.
Değici merkez grubu abi söylüyor adamı.
Dünyanın en büyük taraftar oluşumudur. Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da değil, dünyanın en büyük taraftar oluşumu şu anda Galatasaray Ultra Aslan taraftar oluşumudur.
Ticari bir kuruluş değil, reklam olmaz o ha.
Herkes biliyordur bunu. Çünkü dünyanın her yerinde
<laughs> Şimdi Sefa oradan güldü tabii hemen.
gülüyor değil, yani biliyorlar yani bunu artık şey değil. Sosyal yönlerimiz de var bizim mesela. Cuma günü burada Metin Oktay İlkokulu var. Onun spor bölüm şeyi açılacak. Spor salonu. Bizim arkadaşımız, eski koordinatörümüz Alpaslan Dikmen'in ismi verilecek o salona. Okula yardımlar da yapılıyor Galatasaray taraftarlar adına, Ultra Aslan adına. Bizim biraz şeyimiz basınla, medyayla alakalı. Çok sosyal içerikli pankartlar açıyoruz mesela stadımızda. En önemlisi mesela Çanakkale'yle alakalı 2 sene, 3 senedir Çanakkale olmasa biz burada yoktuk şu anda. Çanakkale geçirseydi biz yoktuk değil mi? Bu programın da bir anlamı olmayacaktı. Bu şeyleri gündeme taşımıyorlar. Hani bir görsel veya yazılı medya.
Evet, anladım.
Bir fanatik, geçen sene bir fanatik köşe yazarı sağ olsun yazdı. Ultra aslan değil, ultra insan olarak bir köşeye başlayacağız. Çünkü kınalı kuzular olarak bir pankart açtık. Fenerbahçe, Galatasaray, bir de en sonunda Fenerbahçe, Beşiktaş, en sonunda Galatasaray'ı koyduk hani. Başa da koymadık. Kınalı kuzular, sarı kırmızı, sarı lacivert, siyah beyaz olarak. Biraz siyasi mi olacak bilmiyorum da 1 Mayıs tatil oldu. Olabilir, olsun. Güzel bir şey.
Evet, dünyanın her tarafında.
Ama 1 Mayıs'ı 1 Mayıs yapan Çanakkale 18 Mart'ın da resmi tatil olmasını buradan istiyoruz. Pankartlarla da statta açtık bunu. Hiç gündeme getirmiyorlar. Niye getirmiyorlar bunu? Çünkü bizim ülkenin birliği Çanakkale'dir. Çanakkale'yi bilmeyen ülkesinin hani bu toplumsal olaylar olsun, Kürt, Türk, ülkenin merkezi Çanakkale'dir. Yani
Evet. Güzel. Yani bu öneriyi getirmiş arkadaş.
böyle pankartlarımız açılıyor yani.
Peki onlar indiriliyor mu?
Ya onlar indirilmiyor da medyada gündeme gelmiyor. Kaç defa 18 Mart resmi tatil olsun, işte kınalı kuzular, böyle büyük büyük hani çok büyük pankartlar açıyoruz ama bazı önemsiz açtığımız pankartlar mesela basit pankartlar açıyoruz mesela küçük.
Peki.
Bunlar baş sayfa mesela yönetimle alakalı veyahut da şundan.
Onlar iniyor.
He?
Onlar.
Yok. Onlar bütün medyada Göz önünde
Galatasaray'ın hiç pankart inmiyor. Bu başkan dediğine göre.
inmiyor değil.
Serbest yani.
Serbest de medya bunu gündeme getirmiyor.
Getirmiyor. Peki.
Sabahattin abi, medya iyi şeyleri gündeme getirmiyor ne yazık ki.
Reyting almıyor iyi şeyler.
He?
Reyting almıyor. Ama bir kavga olsa hemen alıyor.
Reyting almıyor iyi şeyler.
Şimdi reyting almıyor da bu Çanakkale diyoruz bu şimdi.
Şimdi ben otursam burada desem ki siz bu maçta böyle yapmıştınız, burası böyle sokmamıştı, niye Beşiktaş orada, niye bilmem ne.
Bak bak.
O zaman insanların hoşuna gidiyor herhalde. Ama biz barışın egemen olduğu bir toplantı yaptığımız için
Buraya gidiyor. PKK diye protesto ediyor. Şimdi oyun
efendim biz programa başladık tabii. Bu arada tartışmalar devam ediyor. Bu konu oldukça hararetli bir konu olduğu için ben de bir şeyler öğrendiğimden. Başkan sizde kalmıştık. Efendim bu arada yeni açanlar için televizyonu söyleyeyim. Biz nasılsınız da taraftarlara soruyoruz nasılsınız diye. Çünkü futbolun cefakar insanları onlar. Programın açılışında da söylemiştim. Futbolcusu para kazanıyor, oynuyor, hak ediyor. Yorumcusu yorum yaparak para kazanıyor. Yazarı yazıp para kazanıyor. Biz burada program yapıyoruz sonuçta. Ama bu işte gerçekten gönül koyan insanlar var. İşte o insanlara belki bugün ilk defa böyle topluca soruluyor siz nasılsınız diye. Ve şu ana kadar geldiğimiz durumda güzel de bir düşünce oldu. Bir taraftarlar birliği kurulması şeklinde. Bence hoş bir öneriydi bu. Sayın Bakanımız herhalde dikkate alır bunu. Çünkü o zaman kurallar birlikte belirlenir. Sizlere sorulur, sizlerin düşünceleri sorulur. Türkiye'de bu adet yerleşmeli diye düşünüyoruz. Yaşayanlara sorulmalı. Evet Sayın Başkan, Muzaffer Bey buyurun.
<laughs> tribün terörü, yani konu tribün terörü konusu da açılıyor. Bir defa bu terör olayını kesin ve kesin insanlar ağzından silmesi lazım. Tribün var, şiddet var, evet şiddet var, bilmem ne var ama terörle hani bu tribündeki olan olayları terörle kıyaslama, terör nedir? Devletin birliğine, dirliğine zeval veren bir oluşum, bir yani bir yapıdır değil mi? Devletin birliğini, dirliğini yıkmaya çalışan bir şeydir. Şimdi bu tribünde olan olaylar insanların arasında gençlerin veyahut da şabamadın, medyanın rolü var burada, yöneticilerin burada yolu var, şeyi var, rolü var, futbolcuların rolü var, bizlerin de rolü var. Biz tertemiz değiliz yani, kimse tabii ya mesela küfür ediyorlar mesela, en azından özellikle bizim kendi seyircimize buradan sesleniyorum.
Şimdi sütten çıkma kaşık değil diyorsun yani.
Sen kötü tezahürat yapıyorsun. Niye geliyorsun oraya? Galatasaray'ı desteklemeye geldiğini söylüyorsun ama Galatasaray kulübüne ceza verdirtiyorsun. Yani genel bütün kulüpler için geçerli. Özellikle kendi kulübümüz için söylüyorum.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Keşke gönül isterdi ki cezasız küfürler olmasın yani. Hem ceza vermeden de küfürler kesilsin. Gönlümüz bunu istiyordu.
Tabii yani ceza da vermeden tabii olsun da hani
Ama maça gidince diyorsun ister istemez bazen çıkıyor yani.
ya bazen çıkıyor da çıkmaması gerekiyor ama koro halinde çünkü bazen ferdi olabiliyor. Biz de kızabiliyoruz, ferdi şey yapabiliyoruz ama koro halinde küfür ediliyor. Bu bir yasa var. Bu yasa da değişmez. Ne yapıyorsun? Ha şimdi bak sahamız kapandı.
Ne oldu? Yenildik. Şimdi bu kime zararı, kime berabere kaldık. Kime zararı var? Galatasaray camiasına var, Galatasaray kulübüne var. Ama burada kimlerin payı var? Hıncal Uluç çıkmış bizim o zaman bakanımız Mehmet Ali Şahin'i bilen inandırmış. Köşe yazısında diyor ki bunların bakma siz birbirine atışıp tutuştuğuna, söyleme bak ya. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş tribün liderlerinin Mecidiyeköy'de şirketi var. Bunlar beraber iş yapıyorlar.
Hayırlı işler.
He, faraza yapıyoruz. Yapmayalım mı?
Ya bir para kazan.
He, bunlar böyle istemiyorlar.
Yaşamak zorundasın.
Bunlar diyorlar ki birbirlerini kırdırsın. Geçen sene Hıncal Uluç bu Özhan Can Aydın bu taraftar Ultra Aslan Özhan Can Aydın'ı gönderecek, bu Ultra Aslan böyle yapacak, bu Ultra Aslan böyle böyle yapacak deyince geçen seneki Fener maçındaki olaylar işte bardağın son damlası oldu. Niye? İnsanlar da doluyor yani şey değil, insanlar etki altında kalabiliyor medyanın.
Elbette.
Biz bilen o kadar şey olduğumuz halde kendi yanımızdaki, çevremizdeki insanların etki altında kalabiliyoruz bazen. Hani niye onlar böyle yapıyor? Niye Fenerbahçeliler böyle yaptı? Biz niye böyle yapmıyoruz? Beşiktaşlar niye öyle yaptı? Onlar niye böyle yaptı? Bütün herkes aynı şeyin etki altında kalabiliyor.
Sizin şirket ne iş yapıyor? Sizin şirket ne iş yapıyor?
Bakanımızı bilen Mehmet Ali Şahin o zaman o dönemin bakanı, bakan kendi ağzından bunu bir de açıklama yapıyor. Yani bir köşe yazarının şeyine nasıl inandırmış da ne alakası var ya? He, olsa ne olur?
Ne oldu olabilir de canım, çok doğal yani.
Yok ama öyle bir şey de olsa ne olur ya?
Yani şimdi yani kulüp başkanları işte ortak da olabilirler.
He. Evet.
Aynı evde farklı takımın insanları var.
Evet, Fenerbahçe Kulüp Başkanı ile Galatasaray yöneticisi beraber benzin istasyonları vardı bunlar.
Tabii canım. Bunlar güzel şeyler.
Ortak hareket ediyorlardı.
Evet. Evet Göksel. Sonra Murat, sonra öyle. Söz almayanlar öyle. Evet.
Ben lafı fazla uzatmak